Kocaelispor yoluna 5'te 5'le devam ediyor. Trendyol 1. Lig'in 7. haftasında evinde Keçiörengücü'nü ağırlayan Kocaelispor sahadan 3-0 galip ayrıldı. Yeşil Siyahlıların gollerini Yusuf Cihat Çelik, Daniel Candeias ve Barış Alıcı kaydetti. Kocaelispor sahaya Harun Tekin, Oğuz Ceylan, Burak Öksüz, Emir Ortakaya, Atila Turan, Yusuf Emre Gültekin, Yusuf Cihat Çelik, Daniel Candeias, Joao Reis Amaral, Giorgi Beridze ve Douglas Tanque 11 ile çıktı. Konuk Keçiörengücü sahaya Metin Uçar, Arda Hilmi Şengül, Bahadır Yıldırım, Erkan Reşmen, Muharrem Cihan, Erkam Develi, Ciboli Aribi, Malali Dembele, Jürgen Bardi, Christian Innocent ve Orhan Nahırcı 11 ile çıktı. Kocaelispor bu sonuçla 15 puanda ligde 3. sıraya yerleşti. Yeşil Siyahlılar Trendyol 1. Lig'in 8. haftasında evinde Erzurumspor'la Cuma günü saat 8'de karşılaşacak.